Acaba bu hafta sonu biraz orman gezisi mi yapsak?
Bence olur.
Bence de olur.
Olur, bence de yapalım.
O zaman saat on buçukta Millet Bahçesi'nde buluşalım.
Ben yiyecekleri getirdim.
Ben uyku tulumlarını getirdim.
Hadi artık içeri girek.
Bu evde ne böyle?
Bin yıllık bab- kalma babaannenin evi Bilal.
Yok artık. Nereden sallıyorsun?
Salıncaktan sallıyorum Bilal. İşte gibi koştuk maşallah.
Şükrü, Şükrü, Şükrü!
Şükrü, Şükrü, Şükrü. Ben uyandırmasını bilirim.
O kolonyayı kim döktü?
Hayırdır benim oğlum?
Deli misin oğlum sen? Emostik misin?
<laughs>
Emo hemen de zırlama.
Ne zırlaması?
Ses biraz uzaktan geliyor.
Ağlayanı bulmalıyız.
Yardım edin. <laughs>
Görevimiz zırla bulmak.
Aha, çocuk burada.
İsmin ne senin? Adım Muzaffer. Peki burada ne yapıyorsun? Beni buraya bir mafya çetesi hapsetti.
La yoksa ya bizi de yakalarlarsa?
Dur, sakin ol. Bu ne böyle?
Bir not, Allah Allah, acaba ne yazıyor?
Hmm. Şu yazıyor. Bu notu okuyorsanız hemen bu evi terk edin. Bu ev lanetli. Camlar kırılırsa oraya geliyordur. Rüzgar sesi duyarsanız hemen bir yere saklanın. Işıklar yanıp sönüyorsa o gitmiştir. Uyarı. Sakın gözünüze bakmayın.
Ee, şey, Sela okumayı bilen var mı?
Yok.
Burada, burada, burada. Lan Şükrü.
Ne?
Özay. Lan Özay.
Ne?
Lan Emirhan.
Ne?
Okey, herkes uyanık.
Acilen mum bir de kibrit bulmamız lazım.
Hatırladığım kadarıyla yukarıda bir ışık yanıyordu.
Ee?
Ne e'si deli, deli, mum ve kibrit yukarıda olabilir. Yukarı çık... Yuk
Uh, tamam, buradalarmış. Mum da hala yanıyor.
He, bu arada Mozart Fer nerede?
Muzaffer mi?
He.
Cidden Muzaffer nerede?
Muzaffer neredesin koçum?
Aman Allah'ım, Muzaffer Mozart'ına kavuşmuş.
Allah'a kavuştu.
Hoş bulduk.
Ne alaka?
Duvarda evime hoş geldin yazıyor.
Cidden evime hoş geldin yazıyor.
Bence artık gidelim. Burası korkunçlaş, korkunçlaşmaya başladı. Lan bu kapı açılmıyor.
Olamaz. Tezgah lan bu.
Orhan, Orhan, Orhan!
Gitti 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 gitti. Gül gibi dörtlüler gitti.
Artmayın. Bir şekilde kurtulacağız.
Pazara gitmemiz lazım. Pazartesi saat on buçukta matematik sınavı var. Gitmezsek sıfır alırız.
Aa, bizim bir günlük zamanımız var. Lan Orhan, burada yemek var. Bırakın da dıkınayım.
İnsan değil miyim? Ben de yiyeceğim.
Şükrü. Ben yemek değilim. Beni ısırma.
<laughs> Yapma! Isırma!
O yemek yerin sizi de yerim.
Neredesiniz?
Hay eyvah, bu bizim Muza- Mozartfer.
Muza... Aa!
Şimdi iyi misin?
Of, biraz daha iyiyim.
Şükrü, ben Bilal'le buradayım. Siz Emo ile gidin.
Okey, Emoş gidiyoruz. O yaratık Mozartfer'i gariban Mozartfer yapacağız. Bak şimdi Emo, bu taktiğin ismi menemen taktiği. Bu taktik şöyle, canavar bir dahaki gelişinde sıra sıra sopayla dalacağız.
Bu, takti, bu taktiğin ismi neden menemen taktiği?
Şimdi şöyle düşün, Muzaffer yumurta, ben doma- domates. Ona saldırarak tarifin başını gerçek başı gerçekleşiyor. Sonra ise Özay yani soğan tarifin dörtte ikisi gerçekleşecek. Sonra ise Bilal yani sucuk. En son sen de tuzsun.
Yemek tarifi mi bu?
Dövüşlü yemekler nokta com.
Sopa için odun gerekir.
Özay ve Bilal'i çağırakla, çağırakla soğan ve sucuklu olsun.
O zaman ben sopayı, sen de onları çağır. Arkadaş, burada ne tahta var, ne odun var. Aha burada.
Bilal.
İyi misin?
İyiyim. Sadece biraz sızlıyor.
Emirhan nerede?
Sopa bulmaya ben de sizi almaya geldim.
Ne sopası? Ne oluyor Şükrü?
Uzun hikaye. Taktiği anladınız mı?
Anladım.
Canım menemen çekti ya.
Biz bu köşkten bir kurtulak ben sana menemeni yedireceğim.
Gerçekten mi?
Ben sana yedireceğim, tamam mı?
Tamam anladık.
Şükrü!
Hadi gidelim, sopaları bulmuş.
Muzaffer hala gelmedi.
Emirhan ne şomazlıymışsın ya.
Saklanın, saklanın.
Aa, neredesin?
Ebenin evindeyiz.
Aa!
Durun, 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 yapmayın.
Sonunda bayıldı.
Bayıldım. Şunu bir kolonya, kolonyayla ayırtayım. Ama ilk önce bağlayalım.
Lütfen beni dinleyin. Ne olur beni dinleyin.
Dinliyoruz. Ne oldu?
Ben isteyerek yapmadım. İsteyerek yapmadım.
O zaman ebem mi yaptı?
Bunu bana üç harfli başı General Koş Kaşkaş yaptırdı.
Tövbe haşa.
Ne olur bana inanın. Tamam. O üç harfli başı General Kaşkaş'ı bulacağız. Muzaffer size zahmet bir çözün ya.
Bu üç harfli başı nerede?
Ormandaki yan evde. Bu arada kapı kapan kapı kapalı nasıl çıkacağız?
Camdan.
İnşallah bir yerimiz kırılmaz.
Aslında aşağı kat.
Çitler.
Özay dikkat et.
Şimdi gelebilirsiniz. Ne alaka? Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
O kadar uyardım.
Özay için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif.
Yaşıyorum lan ben.
Allah'a şükür yaşıyor.
Oh temiz hava.
General Kaşkaş'ı bulunca ona neler yapacağım neler. Ben de sizi bekliyordum. <laughs>
Buraya boşuna gelmedi.
Biliyorum. Senin yüzünden matematik sınavına çalışamadık. Bana ne?
Ceza olarak seni bağlayacağız.
Beni yenmek kolay değildir.
Ulan kaş kaş mısın, haş haş mısın, nesin bir sus bakayım.
Sonunda artık özgürüm.
Ben eve gidiyorum, bir hafta uyuyacağım.
Ve bugünden sonra kahramanlarımız yorgunluklarını aldılar. Sınava gelirsek de ortalama bir not aldılar.